Değerli basın mensupları, bakanlık olarak biz de kimseyi geride bırakmayan bir anlayışla sosyal hizmet politikalarımızı sürdürüyoruz. Güçlü kadın, güçlü aile, güçlü Türkiye hedefiyle aileyi merkeze alan çalışmalarımızı tek tek hayata geçiriyoruz. Bu kapsamda seksen bir ilimizde olduğu gibi Aydın'da da pek çok hizmete imza attık. İstihdam başta olmak üzere her alanda kadını destekleyen projeler yürütmek, sosyal, siyasal ve ekonomik alanda kadınlara destek oluyoruz. Çocuklarımızla ve gençlerimize güzel bir ülke bırakmak için elimizden geleni gayreti gösteriyoruz. Sosyal hizmet merkezlerimizle bu şehrin kadınlarına, çocuklarına, yaşlılarına, engellerine hizmet ediyoruz. Şu an bakanlık olarak Aydın'da sekiz sosyal hizmet merkezlerimizle vatandaşlarımıza hizmet ediyoruz. ASDEP görevlerimizle Aile Sosyal Hizmet, Aile Sosyal Destek Programımız kapsamında ihtiyaç duydukları anda vatandaşlarımızın yanında oluyoruz. Program kapsamında iki bin on yedi yılından bugüne şehrimizde doksan bin hanemize ulaştık. Gençlerimizi aile olmaya, yuva kurmaya yönelik hazırladığımız aile eğitim programımızdan ise iki bin on üç yılından bugüne yirmi beş bin kişinin faydalanmasını sağladık. Aydın'da bulunan on iki kadın kooperatif ile kadınların başarılı birer girişimci olmalarına destek oluyoruz. Finansal okuryazarlık ve kadınların ekonomik güçlenmesi seminerleri ile iki bin on sekiz yılından bugüne sekiz yüz yirmi kadına destek olduk. Ev tipi bakım modeli ile hizmet verdiğimiz Aydın'daki yirmi iki çocuk evlerinde sıfır on sekiz yaş arası yüz on dokuz çocuğumuza devletin şefkat şemsiyesi altında koruma ve bakım hizmeti sunuyoruz. Bugün sosyal ve ekonomik destek programıyla aile bütünlüğünü koruyarak bin sekiz yüz iki çocuğumuzun sağlıklı gelişimine katkı sunuyoruz. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımızla yediden yetmişe bütün vatandaşlarımızın ihtiyaç duydukları her anda yanlarında oluyoruz. Şehrimizde bulunan on sekiz sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımız aracılığıyla sosyal devleti, devletin gereğini yerine getiriyor, ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatmaya devam ediyoruz. Engelli ve yaşlarımızın toplumsal hayata katıl-, etkin katılımı da bizler için oldukça önemli bir diğer konu. Bu anlamda engelli ve yaşlarımız için özel politikalar, çalışmalar yürütüyoruz. Bu kapsamda Aydın'da iki bakım ve rehabilitasyon merkezimizde kırk bir engelli vatandaşımıza hizmet veriyoruz. Ayrıca beş huzurevi, yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezinde üç yüz on üç büyüğümüze hizmet sunuyoruz. Engelli vatandaşlarımızın aile bütünlüklerini muhafaza edecek şekilde bakımlarının evde yapılmasına ayrıca önem veriyoruz. Bu hizmetimiz doğrultusunda Aydın'da evde bakım yardımından bugün yedi bin sekiz yüz on iki vatandaşımız faydalanıyor.
Değerli basın mensuplarımız, tüm bu hizmetlerimizin yanı sıra şu anda Aydın'da malumunuz devam eden yatırımlarımız var. Bunlara da de, de, değinmek istiyorum. Bu kapsamda Efelere Çocuk Destek Merkezi, Çocuk Evleri Sitesi, Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimizi kazandırmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ayrıca Buharkent'te Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi, Köşk'te Engelsiz Yaşam Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi, Atça'da ve Merkez Çine'de Engelsiz Yaşam ve Rehabilitasyon Merkezimizin çalışmaları devam ediyor. Bugünkü programımız kapsamında Köşk'te yapımı devam eden Engelsiz Yaşam Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimizde yerinde ziyaret edeceğiz. Çalışmalarımızı orada da sürdüreceğiz. Tüm bu çalışmalarımızı en kısa sürede tamamlayarak Aydınlı vatandaşlarımızın hizmetine de sunacağız. Kıymetli valimize, milletvekillerimize Aydın'ın ihtiyaçlarını yakından takip etmeye, onların destekleriyle tabii onlar da yerel siyaseti ve yerelde ihtiyaçları hem tespit ediyor hem de sürekli bakanlıklarımız nezdinde takip ediyor. Onlara teşekkür ediyorum. Onların da e, bu konuda takipleri bizler için oldukça kıymetli. Onları da biz de aynı şekilde bu hizmetlerimizi en kısa sürede tamamlayıp Aydınlı vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Değerli basın mensupları, bugünkü birlikteliğimiz vesilesiyle bir hususu daha değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere dün Eskişehir'de bir genç oynadığı savaş oyunlarının etkisiyle kesici aletle sokakta vatandaşlarımızı yaraladı. Ve maalesef toplamda beş vatandaşlarımızın yaralanmasına sebep oldu. Ben öncelikle yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Psikososyal destek ekiplerimiz hem yaralı vatandaşlarımızın hem de ailelerinin yanında onlara gereken psikososyal desteği sağlamaya devam ediyor. Tüm tedavi süreçleri yakından takip edilmektedir. Aslında yaşadığımız bu olay bize dijital ve oyun bağımlılığının çocuklarımızın, gençlerimizin sağlığını nasıl etkilediğini de aslında bir şekilde gösteriyor. Daha önce de oyunların olumsuz etkilerini neden olduğu vakalarla bizler karşı karşıya kaldık. Ailelerden de bu konuda hakikaten e, mesajlar alıyoruz. Bugün oyun bağımlılığında ciddi bir sorun olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Dün yaşanan bu olay durumun vehametini ve aciliyetini bir kez daha ortaya koydu. Ee, geçtiğimiz Mayıs, Mayıs ayında biz Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak kamuoyuyla aile eylem planımızı kamuoyuyla paylaşmıştık ve orada da önemli e, dijital bağımlılığa yönelik önemli bir yer vermiştik. Ve aslında bizim de e, bu minvalde dijital bağımlılıkla mücadele etme kararlılığımızı da bir kez daha ortaya koymak istiyoruz. Bu duygularla sözlerime son, verir, son verirken sizleri saygıyla, muhabbetle bir kez daha selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.